Gazeteci, foto muhabiri Sayın Bünyamin Aygün, öncelikle çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İstanbul'dan katılıyorsunuz. Ee, hemen kısaca bir bilgi vereyim sizinle ilgili. Bünyamin Aygün, IŞİD terör örgütünün Suriye'de elinde bulunan bir rehineydi. kırk gün kadar elinde kaldınız IŞİD'in ve orada yaşadıklarınızı şimdi bir kitap haline getirdiniz. Öncelikle o kitaba geçmeden önce son gelişmeler ışığında ben başlamak istiyorum size ilk sorumu. Ee, IŞİD'in bu kadar canice bir e, katliamı gerçekleştirebileceğini hiç tahmin ediyor muydunuz? Bir rehine olarak ellerinde son yaşanan e, ölüm olayından bahsederek soruyorum bunu. Ürdünlü pilotun başına gelenlerle ilgili. Bir rehine olarak IŞİD'in bu kadar bu kadar ileriye gidebileceğini hiç düşündünüz mü?
Şimdi e, bunu değerlendirmeden önce bence IŞİD'in bu eylemi neden gerçekleştirmiş e, olabileceği üstünde durmamız gerekiyor. Çünkü IŞİD e, örgütünün yapısına baktığımızda kurulduğu yıldan bugüne, yani iki bin üçten bugüne yaklaşık on iki yıllık bir zaman dilimi geçiyor. İnsan yakarak infaz gerçekleştirdiği daha önce pek görülmedi. O yüzden ben bunu münferit bir olay olarak, yani IŞİD terör örgütünün e, terör örgütünden ziyade münferit bir e, eylem olduğunu düşünüyorum. Ya da Ürdün'e çok ciddi bir e, Ürdün aracılığıyla da tabii ki dünyaya mesaj vermek olduğuna inanıyorum. Çünkü e, IŞİD e, şu çok net, e, kitabımızda da bu biraz sonra belki konuşacağız, bu var. Şu çok net. Eğer Müslümansanız, Müslümansanız ve infaz edilmeniz, katledil, öldürülmeniz gerekiyorsa bıçakla sizi infaz ediyorlar. Eğer Müslümansanız ve Müslümanlıktan çıkmışsanız, münafıksanız, tırnak içinde söylüyorum.
Onlara göre tabii.
Onlara göre, evet, tırnak içinde söylüyorum. Kurşuna dizilerek öldürülmeniz gerekiyor. Eğer siz Müslümansanız ya da hangi dinden olursanız olun, yüz kızartıcı suç işlemişseniz iple asılmak suretiyle infaz ediliyorsunuz. Ve suçunuzun e, oranına göre de hani çok böyle yüz kızartıcı bir suçsa hırsızlık, tecavüz gibi e, biraz da e, dar ağacında bekletiliyorsunuz. Dolayısıyla yani IŞİD'in bugüne kadar baktığımız infaz yapısında bu var. Burada e, ilk defa bir rehineyi yaktığına şahit oluyoruz. Bu ilk. Yani net bir şekilde kendi sitesinden e, yayınladığı, kabul ettiği ilk. Bunu ilk olarak kabul ediyoruz. Burada bence ciddi bir mesaj var. Tabii ki ben beklemiyordum. Tabii ki e, böyle bir şey yapacağını bana sorsanız, böyle bir şey olmadan önce bana sorsanız IŞİD asla böyle bir infaz gerçekleştirmez derim. Ama işte bir gün bir sonrası günün e, soru işareti gibi yarın ne olacak diye bakıyoruz ve hakikaten e, her gün e, değişiyor. Yani hem örgütün e, hareketi değişiyor. Hem dünyadaki bu örgüte bakış açısı değişiyor. Hem de Orta Doğu'daki bu Irak ve Suriye arasındaki savaşta roller değişiyor. Yani bundan bir hafta öncesine kadar Kobani'de hakim güç neredeyse IŞİD'ken bugün Kobani e, biliyorsunuz el değiştirdi. Ve bu e, bu iki ülkede de birçok bölgede e, noktasal anlamda söylüyorum, e, an be an yani günübirlik el değiştiriyor.
Şimdi IŞİD'in elinde çok rehine olmak aslında çok korkunç bir kavram. Siz onu yaşamış birisiniz. Ee, geri dönüp baktığınızda rehineler üzerinde nasıl bir baskı yöntemi uyguluyorlar? Yani e, bizler anlamaya çalışıyoruz. O Ürdünlü pilot infaz edilene kadar neler yaşadı? Ya da diğer gazeteciler, e, Sotloff ya da diğer başı kesilen gazeteciler, son Japon rehineler. O, o süreç içinde nasıl bir baskı yöntemiyle ne maruz kaldılar? Siz bir Müslüman rehineydiniz, onlar değildi. Biraz anlatabilir misiniz bize?
Şimdi e, birincisi Müslüman olana çok büyük saygıları var. Müslüman olmayan Hristiyan olduğunu kabul edene de ya da gayrimüslim olduğunu öyle hepsini e, bir gruba koyuyor. Gayrimüslim olduğunu, olduğunu kabul eden rehinelere çok büyük saygıları var ve bunu zaten kendileri de defaatle bana söylediler. Ama ben mesela elhamdülillah Müslümanım, Fatiha'yı da okumama rağmen benim Müslüman olduğuma inanmadılar. Sen münafıksın, sen Türkiye'de tağuta hizmet ediyorsun. Yani Müslüman olmayan bir hükümete hizmet ediyorsun. Çalıştığın gazete, senin çalıştığın gazete Yahudilere hizmet ediyor. Yani sadece sizin bireysel anlamda Müslüman olmanız yetmiyor. Nerede, hangi kurumda çalıştığınız, hangi ülke vatandaşı olduğunuz bunlar da çok önemli. Ve emin olun, ben buna inanıyorum, rehinelere e, hiç çok şaşırtıcı bir şekilde rehinelere çok iyi davranıyor. Özellikle de özellikle de e, gayrimüslim olan rehinelere çok iyi davranıyor. Ama son ana kadar onlara onları asla infaz edeceğini e, söylemiyor. E, söylemediği gibi bu e, çeşitli çekimler yapıyor. İşte bu bir deneme çekimidir. E, mesaj göndereceğiz. İşte seni infaz ettiğimizi göster. Bir yapıyor, iki yapıyor. Belki üçüncü de dikkat ederseniz hepsi çok soğukkanlı duruyor. Çünkü e, şöyle bir taktik var. Bu IŞİD'de değil, aslında bütün rehinelerde vardır. Şimdi karşınızda yüzünü görmediğiniz, mimiklerini görmediğiniz bir grup insan var, silahlı insan. Tıpkı Guantanamo'da olduğu gibi üzerinize e, çevrili namlular. Yani sizi günde beş vakit namaz kılıyorsunuz, beş vakit abdeste götürüyorlar. Beş vakit abdeste. Her gittiğinizde birisi sizin kelepçelerinizi çözüyor, başınızdaki işte göz bağınızı çıkarıyor, ayaklarınızı çözüyor. E, bir kişi de e, makul bir mesafede durarak sizin e, e, kontrol sağlıyor. Aslında siz zararsızsınız. Yani bir kişiyi bile fiziki olarak yenmeniz mümkün değilken onlar iki kişi, üç kişi sizi e, sürekli kontrol altında tutuyor. Bu bildiğimiz Guantanamo mantığı.
Dolayısıyla e, sizi yüzünü görmediğiniz, mimini görmediğiniz insanlar karanlıkta, eliniz bağlı, gözünüz bağlı günlerce tutuyor ve günlerce casusluk sorgulaması yapıyor. Kime çalışıyorsunuz? C I A mi? Mossad mı? Senin adın Bünyamin, Benjamin, Benjamin Netanyahu'dan bağlantı kurup işte e, sürekli böyle bir yirmi gün süren böyle bir şey. Kendi adıma söylüyorum. yirmi günün sonunda benim geldiğim nokta şuydu. E, nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Yemek yiyorum, bir şeyler içiyorum. Ama sadece bu. Yani kırmızı çizgilerim, olmazsa olmazlarım, ben şunu yapmam, ben bunu yapmam artık bitiyor. Ve bir süre sonra artık ölüme de razı oluyorsunuz. Mesela ben o noktaya gelmiştim. Bu kitapta da çok net bir şekilde var. Zaten soracaksınızdır muhtemelen sonra ama e, bir süre sonra kendinizin nasıl öleceğinize, acaba şöyle mi ölsem böyle mi ölsem?
Hı hı.
Yani kesilerek değil de ben mesela kurşuna dizilmeyi e, şey yap. Ya bu çok anlatılacak bir şey değil. Hakikaten anlata, yani şu anda çok rahat konuşuyoruz ama ya da ben çok rahat konuşuyorum gibi görünebilirim ama o zaman yani oradaki rehinenin gözünden, oradaki rehinenin duygularından e, bunlar anlatılır gibi şeyler değil. Müthiş derin ızdırap, çok derin acı. Ben e, oradaki rehinelerin hani yaşadığı süre içinde zaten yaşadığı korku yetiyor. Çünkü biliyorsunuz ki bu örgüt sizi erli geçli öldürecek. Yani yaşamanız yüzde bir, belki binde bir olasılık. Ve o binde bir olasılık da nasıl olacak? Şimdi Orta Doğu'nun göbeğindesiniz. Japonya hükümeti hiçbir şeyi yok. Ee, o bölge kaldı ki ben sınır ülkesi Türkiye olduğu halde çok çok umutsuzluğa düştüm. Türkiye özellikle son on yılda hiçbir e, ya bu basına yansımayan çok var ben biliyorum. Hiçbir rehinesini bırakmadı. Hepsini de canlı almayı bir şekilde pazarlıkla ya da pazarlıksız adını ne koyarsanız koyun. Ama canlı almayı başarmış bir ülke. Bunu bildiğim halde e, e, çok korkuyordum. Yani çok korkuyorsun çünkü örgütün de bu arada şeyini biliyorum, yapısını biliyorum. Bırakmaz. Ya sizi ciddi bir pazarlık unsuru yapacak. E, bu şu da olabilir. Savaş halinde olduğu Esad'a da verip kendi adamını bırakabilir. E, bırakması, bırakılmasını isteyebilir. Türkiye'de verebilir vesaire bir ülkeye de verebilir. Ama sonuçta gerçekten onlar e, onlar için çok zordu. Yani ölen çok zordu.
Peki siz, evet, sizce Ürdünlü pilot Arap olduğu için mi bu kadar canice öldürüldü? Şu ana kadar gelinen canilikte en son nokta, daha ötesi düşünebilir gibi görünmüyor.
Şimdi işte tam da onu onu bunu e, söylemek istiyorum. Burada e, mesela bıçakla kesilerek öldürülmeniz örgüte göre siz, sizi e, önemli görüyor ki sizi bıçakla öldürüyor. Bıçakla eğer keserek öldürüyorsa sizi aslında önemsiyor.
Kurşuna diziyor, idam ediyor ama yakılarak ilk defa şahit oluyoruz. Burada ciddi bir Ürdün hükümetine bence, Ürdün yönetimine ve o bağlamda da Batı'ya ciddi bir mesaj var bence. Yani çözmemiz gereken bir mesaj var. Çözülmesi gereken bir mesaj var.
Peki o noktada Batı'nın müdahalesiyle ilgili kısa bir soru sormak istiyorum. Koalisyon güçlerinin hava operasyonları devam ediyor. Siz orada içeride bulunmuş, içerideki dinamikleri görmüş, gözlemlemiş hem rehine olarak hem gazeteci olarak, biri olarak bu hava operasyonlarının geldiği noktayı da bu son Ürdünlü pilotun başına gelenler e, gidişatını değiştirebilir mi? Yani gelinen son nokta mı bu? Bu, bu, bu müdahale artık böyle yeterli mi sizce?
Bence yeterli değil. Çünkü örgütün bünyesinde dünyanın dört bir tarafından gelmiş cihata, tırnak içinde söylüyorum, cihata gelmiş, cihatist diyebileceğimiz denilen insanlar var. Ve bu cihatist şu demek, ölmeye geldim. Ben buraya şehit olmaya geldim. Dolayısıyla ölmeye gelmiş, ölümü göze almış ve her, her birisinin e, belinde T N T e, patlamaya hazır T N T bomba düzeneği olan e, insanlarla sizin hava operasyonuyla mücadele etmeniz e, mümkün değil. Karadan mücadele etmeniz de çok zor. Ha ne yapabilirsiniz? E, o ayrıca tartışılmalı ama bu bağlamda bana sorarsanız hava müdahalesi zaten Amerika'da bunu, Amerika ve Batı'da, Amerika çatısı altında birleşen Batı'da e, bunu kabul ediyor. Hava operasyonları belki zayıflatabilir Kobani'de olduğu gibi. E, yüzde verecek olursak işte oran verin derseniz bana göre yüzde otuz zayıflatır, yüzde kırk zayıflatır ama asla yüzde altmış, yüzde yetmiş zayıflatmaz örgütü. Çünkü hava operasyonları bellidir ve örgüt e, bizim sandığımızdan, insanların sandığından çok daha yetenekli. E, bu örgüte bir övgü değil. Buradan doğru anlayalım. Bu sadece teknik bir tespittir. Benim bölgede yaptığım e, hem ellerinde bulunmam açısından hem bölgede yaptığım gazetecilikten edindiğim bilgilerde şudur. Hepsi çok iyi eğitilmiş, çok iyi eğitimli savaşçılardan oluşuyor. Dolayısıyla hava saldırısından nasıl kaçacağını biliyor. Hava saldırısının yoğun olduğu zamanlarda ne yapacağını biliyor. Kara saldırısında ne yapacağını çok iyi biliyor. O yüzden
Yani biraz da Batı aslında örgütün yapabileceklerinin pek farkında değil mi diyorsunuz? Yani biraz bugüne kadar da geç müdahale edilmesinde e, örgütün kapasitesinin pek farkına varılamaması mı etkili oldu acaba?
bence e, ha çok doğru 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 tespit bu. E, örgütü çok geç fark etti Batı. Batı şu anda hava müdahalesiyle çok şey yapılamayacağının farkında. Ama geç farkına vardı. Örgütün varlığının çok geç farkına vardı. Bölgede istihbarat elemanları ne yapıyordu? Tabii o artık her ülkenin kendini sorgulayacağı ayrı bir şeydir. Ama e, şu anda bilmiyor diyemeyiz. Şu anda Batı e, askeri kaynaklar ne yapacağını çok iyi biliyor. Ama e, bölgede bazı hassasiyetler var, e, önemli noktalar var. Bunları aşmak da tabii zaman istiyor e, ve e, hakikaten Batı'nın işi burada çok zor.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.